Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Bu videoda Türkiye'nin en dağlık iki şehri arasında bir yolculuk yapacağım. Hakkari'den Şırnak'a gideceğim motosiklet günlüğünü izleyeceksiniz. Benzin aldım, hazırlandım ve Şırnak'a doğru yolculuğumuza başlayabiliriz. Birkaç kişiyle konuştum yolla ilgili ve dediler ki kameran sürekli açık kalsın. Hiç böyle bir coğrafya görmemişsindir Türkiye'de. Bir önceki videoda gördüğünüz zaten Hakkari'ye gelirken bile coğrafya inanılmaz farklı ve güzeldi. Buradan Şırnak'a gidişi nasıl olacak birlikte göreceğiz. Askeri araca kafadan giriyordum neredeyse manzaraya bakacağım diye.
Bir köprü geçtik. Şu an vadinin öbür tarafında, sağ tarafındayız. Hava yine sıcak olmaya başladı. yirmi dört derece oldu. Hiç ağaç yetişmeyen bir bozkırın içinden başladık aslında. Sadece kayaların oluşturduğu dağlardan başlayıp böyle yeşil bağ gibi yerlere geldik. Bakalım yol nasıl devam edecek. Dağın şu yapısı çok ilginç. Dikine çıkan kayalar var. Araları resmen toprakla dolmuş yüzyıllar içinde. Ve ağaçlar yetişmeye başlamış. Taşbaşı. Tam adının hakkını veren bir köy. Sadece taş var. Virajı dönüyoruz. Burada da sadece taş var. Taştan başka hiçbir şey yok köyde. Abi merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ ol.
Bunlar arı kovanı mı?
Evet.
Aa, şey, kara kütük derler.
Evet, evet.
Ondan. Bu bal ne zaman çıkıyor abi? Hangi mevsimde?
Ama şimdi çıkmıştır.
Ha?
Bal. Ha, şimdi çıkmıştır.
Bal istiyorsun.
Öyle mi?
He.
Bal var, bende var.
Ha, abi taşıyacak yerim yok da çok övdüler. Bal dediğin Hakkari'de yenir dediler.
Bizim bal hakiki baldır, güzel baldır.
Öyle mi?
Vallahi. Tam yukarıda var yayla var. Ben dün oradan geldim ben.
Ha, sen üretiyorsun.
Evet.
Burada var mı sende abi?
Evde var, yukarıya mahallesi var ya, oraya bıraktım.
Ha, bilmiyorum ki.
He, e, senin yanına geleceğim.
Yakın mı?
He?
Yakın mı?
Yakın yakın.
Vallahi alsam senden biraz ama şöyle az.
Vallahi kaç kilo? Bir, bir koti.
Bir çekecek.
Kilo alamam abi, yerim yok ya, motorda
Bir bir
Bir,
taşıyamam.
yine de
bir koti, bir koti ha buraya, buraya bırakacaksın.
Buraya koydum mu bozulur güneşte.
Yo yo cileste bozulmaz. Şuraya, şurası var, buraya bırak.
Hepsi dolu, bunların hepsi dolu.
Aa, aa doludur.
Tıka basa dolu.
Evet doludur.
Lekoti bir kilo çıkıyor zaten.
Ne kadarı?
iki yüz elli milyon.
Ha.
Vallahi ama var. yüze var, yüz elliye var. Ben iki yüz elliye satıyorum.
Anladım abi.
Hakiki bal da yani şüphe yok. Ha vallahi.
Eyvallah, elinize sağlık.
Ha, al şüphe yok.
Şimdi o kadar param da yok. Belki başka zamana.
Aa, hadi başım üstüne.
Sağ ol abicim. Çok teşekkürler.
Ha başım üstüne güle güle.
Abi çay var mı burada çay?
İçme çay ya da satılık çay.
İçmek.
Ama yok işte yapması var.
Eyvallah. Efendim? Abinin birine sordum abi taşıyacak yerim yok, tadına bakayım dedim. Dedi en az bir kilo satarım. Bakabilir miyim? Vallahi tam ayrılıyordum, gördünüz. Abi dedi ki hakiki bal var. Ama az önceki abiye de söyledim ya, benim taşıyacak yerim de yok. Zaten kilosuna iki yüz elli lira verecek bütçem de yok.
Yani
Abiye dedim tadına baktırırsan tadına bakayım abi. Abi de dedi ki buyur gel.
abi kara kovandır. Bundan hakkı bal dünyada bulamazsın.
Vay be.
Batı'da olsaydı burada kilosu en az bir milyar iki yüz, bir iki üç yüz. Biz burada iki yüze satıyoruz.
Abi benim dedem yapardı bunu da elli altmış yıl önce yapılırdı bizim orada.
Abi biz sahip, doğuda sahipsizdir. Bu bizim sahibimiz olsaydı bu bir milyar, bir milyar iki yüzdür. Yani Batı'da bir ara e, internette izledim. Başka bilmiyorum Türkiye'den başka devletlerin kilosu doksan milyara satıyor kilosu. Bu kara kovandır, hakkı baldır, çiçek balıdır. Yani hiçbir şey katkı burada hiçbir şey yok.
Vay be.
Aa vallahi.
Bu bir teneke bir kilo mu?
Bir kilo iki yüz, bir üç yüz o civarında.
iki yüz liraya mı satıyorsun abi bunu?
Kilosu iki yüz. Yani he, tane kilosu yani kutu iki yüz elli, iki yüz yirmi o civarında.
Kilosu iki yüz. iki yüz iki yüz elli. Anladım abi.
Gel tadına bak. Ha, bu parçadır, buna yiyebilirsin.
Tadına bakabilir miyim?
He he he, istediğin kadar ye.
Abi eyvallah.
Parça iyi. Yani bu biraz
Bir neyle alayım?
abi elle aldım.
Elimle mi alayım?
Kırır, parça kır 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 serbest kır ye.
Şöyle.
Hakiki baldır.
Karakovan balığı ha.
Karakovandır.
Vay be.
Ben otuz dört yaşında hacca gitmişim. İnşallah yalan benden çıkmaz. Bundan hakiki bal dünyada bulamazsın. Ama burada inan ki inan ki burada mesela sahibimiz olsaydı burada en az bir milyardan aşağı satamayacağız. Ama ne yapalım? Biz ilkbahar kışa kadar bu işi yapıyoruz. En fazla elli altmış kilo çıkartıyoruz. O da alan yok. Kimse inanmıyorlar. Yani inanmak biraz zordur.
Abi şu tadı gördükten sonra inanmamak çok zor ya.
Ben şu şekilde de veriyorum. Al, ye, telleri tut, sonra bana para ver. Ben kendim yapıyorum. Ben yemin de etmem. Alanlar alsın, yesin. Tadına baksın sonra alsın.
Abi ben bu videoyu YouTube'a koyacağım abi.
Öyle değil mi?
Benim YouTube kanalım var.
Evet.
Gezginim ben, böyle Türkiye'ye geziyorum, tanıtıyorum.
Gel.
Sana nasıl ulaşabilirler abi?
Abi telefonumu yazarsın. Benim evim bir tane Van'dadır. Kıştan Van'da kalıyorum. Kış yazdan burada kalıyorum.
Sana yazsalar kargolar mısın?
Kargolar göndereceğim. Her gün kargo bizim dükkanın kapısına geliyor. İstediğin Türkiye'ye gönderebilir.
Ben tadını çok beğendim. Gerçekten çok güzel.
Ye ye biraz daha tadına.
Yazayım numarasını. Bir bakın, ben hakikaten çok beğendim yani. Abi telefon numaranı söylesen.
sıfır beş yüz altı dokuz yüz doksan iki sıfır yedi yetmiş altı.
Hı hı. Evet.
Hacı Hakim Ölmez.
Bura nere abi? Ha, Geçimli Köyü.
Geçimli köy, Geçimli köy Hakkari. Geçimli köy Hakkari. Yani şu şekilde böyle bir kilo bir kise gönderdim.
Tamam. Kaydettim abi.
Mesela beğenmedi. Tadı güzel çıkmadı. Hakiki çıkmadı. Sahte çıksa iki yüz milyon bana versem ben bir milyar göndereceğim ona. Şu şekilde. O kadar garanti.
Abinin iddiasını da duydunuz. Hacı Hekim Ölmez. Şans eseri, şans eseri denk geldik.
Geçimli.
Gördünüz. Çay var mı diye durdum. Çay içecektim.
Ha, aynı.
Bal kısmet oldu. Abi eyvallah.
Çay desteği yaparız. Çay iç, otur.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Hı.
Kars'ta, Ağrı'da altı yedi dereceleri gördüm. Burada hava sıcaklığı otuz derece şu an. Yani buralar çok soğuk olur. Çok üşürüm ama yine de görmek istiyorum falan diye düşünüyordum. Yani yaptığım en keyifli yolculuklardan bir tanesi oldu. Ne üşüyorum, ne terliyorum. Şu manzaralara bir bakın. Çukurca yol ayrımına geldim. Polis güvenliğinden geçtim, kontrolden. Bu yol böyle dağların arasından sol tarafta Çukurca'ya gidiyor. Ben Şırnak'a doğru giden yolun üzerindeyim şimdi. Buralarda şöyle yığınlardan çok fazla gördüm. İnsanlar, mesela bak burada da var, her evin önünde var. İnsanlar ağaçları kesmek yerine, bu coğrafyada zaten çok az ağaç olduğu için ağaçların dallarını kesiyorlar sadece. Bakın şurada görünüyor zaten, ağaçların gövdeleri duruyor. Dallarını kesiyorlar. O sayede her yıl iki kez, üç kez belki o dalları hasat ediyorlar ve kendilerine yakacak odun yapıyorlar.
Ağacın köküne dokunmadıkları için asla ağaç sıkıntısı yaşamıyorlar. Dağlarda ne kadar az ağaç olduğunu görüyorsunuz. Böyle bir çözüm bulmuşlar kendilerine ve bence çok etkileyici. Her ne kadar gövdesi çok iyi yanacak olsa da gövdesini almadıkları zaman her yıl yakacak dal bulabiliyorlar. Meşenin dalı bile gayet yeterli oluyordur birçok iş için. iki bin seksen metrelik Süvari Kutra geçidini geçtim ve böyle bir manzara açıldı karşıma. Şurada yukarıda bir yerleşim gibi bir şey görünüyor ve uzun bir sur, duvar görünüyor. Orası Türkiye Kuzey Irak sınırı. Birazdan bu yol da sınırla birlikte birleşecek. Aramızda bu şu an kurumuş olan nehir kalacak ve Kuzey Irak sınırında motosiklet kullanacağım. Evet, sınıra geldik. Bu ağaçlı dere, vadi, sınır. Şu an olduğum yer Türkiye Cumhuriyeti. Bu sol taraf Kuzey Irak. Bu dağların hemen arkası Duhok sayılabilir. Dağlar o kadar dik ki aslında doğal bir sınır görevi görüyor. Yoksa şuraya geçmekte hiçbir şey yok. Yani inip karşıya yürüsem Kuzey Irak'a girmiş oluyorum. Şırnak'a da doksan kilometremiz kaldı ve sınır karakolu görünüyor. Bakın orada bir tane sınır babası var. Böyle bunun gibi babalar yol üzerinde birkaç tane var. Bunlar iki ülkenin sınırlarını belirliyor. Şurada bir tane daha var çalıların arkasında. E şimdi şuradan insem, karşıya geçsem Kuzey Irak. Ama şuradaki askerler muhtemelen izin vermez. Aa, su bir anda çoğaldı. Ha, bu tarafa akıyor. Tamam. Şırnak tarafından geliyor bu nehir. Akıyor ve o dağın arasından Kuzey Irak'a gidiyor.
Şırnak'a altmış kilometre kaldı ve yol sıcak asfalta döndü. Yani bu yol kötü, gitme çok kötü, işte altı yedi saatte varamazsın. Onun yerine Bitlis üzerinden dolan, bu yola asla gitme falan bir sürü mesaj aldım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Açıklamaya gerek yok. Böyle şehrin içine girip kıvrıla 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 gitmiyorsunuz. Tünel falan da yapmışlar. Yani yapanların, emeği geçenlerin eline sağlık. Ortabağ köy müdür artık, ilçe midir? Bitirdik. Tünelin içinde havalandırma birazcık sıkıntılı. O yüzden muhtemelen egzozdan oluşan bir gaz yığını var. İnsanı genzini yakıyor. Bu barajın yakınlarında çok fazla maden var. Ne maden acaba bunlar? Kırmızı olanlar da vardı. Kırmızı ne ki? Demir mi? Bilmiyorum. O baraj güzelsin ha. O yerleşim su altında kalmış. Nere ki burası? Merak ettim. Tabela yok mu tabela? otuz iki derece oldu. Nere bura nere? Vallahi bu manzaralar Ermenek'e benziyor. Gerçekten Ermenek'in dağlarına, bitki örtüsüne çok benziyor. Her videomda bir yerleri Ermenek'e benzetiyorum sanırım ama Ermenek o kadar güzel ki güzel olan her yer Ermenek'e benziyor. O yüzden bundan sonraki videolarımda da bunu görebilirsiniz arkadaşlar.
Ve sanırım Şırnak göründü arkadaşlar. Emin değilim ama orası Şırnak olabilir. Evet, Şırnak'a geldim. Şimdi bir rivayete göre Nuh peygamber böyle burada da gördüğünüz gibi bütün hayvanları gemisine topladıktan sonra gemisi şu karşıdaki Cudi Dağı'na oturuyor. Ve Cudi Dağı'ndan tekrar yaşama başlıyorlar. O yüzden Şırnak'ın sembolü Nuh peygamber ve onun gemisidir. Şırnak'ın Cizre ilçesinde zaten Nuh peygamberin olduğu düşünülen bir türbe var. Şehrin de birçok yerinde bu gemiyi ve hayvanları görmek mümkün. Ben şehre geldim. Üniversitenin içinde konuk evinde kalıyorum. Şırnak'ın içinde gezecek çok bir yer kalmadı dediler. iki bin on beşteki sokağa çıkma yasaklarında şehir neredeyse tamamen yerle bir edilmiş ve sonrasında böyle betonarme şekilde tekrar yaptılar. Normal bir şehir neyse burası da odur diyorlar. O sebeple çok gezecek bir yer yok. Umutlu değilim ama yine de gideceğiz ve bir bakacağız şöyle sağına soluna. Hazreti Nuh'un kenti Şırnak. Şehirde gerçekten betonarme bina dışında hiçbir şey yok. Ve yine bu heykellerden anladığım kadarıyla Şırnak bir maden şehri. Bu heykeli de Şırnak Maden Ocakları şehitleri anısına yapmışlar. Şimdi bir üst ana caddeye çıkalım. Bir de buralara bakalım neler varmış. Hmm, buralar yeni yapılmış belli. Bütün binalar, dükkanlar, her şey yıkılıp sıfırdan yapılmış. Karşıda bir etkinlik var, bir kalabalık var.
Üf. Bütün binalar TOKİ tarafından yapılmış burada, yüzlerce bina. Herkesin tehlikeli olarak düşündüğü fakat gerçekten Türkiye'nin en güzel, en dağlık ve en az el değmiş coğrafyalarından bir tanesinde yolculuk yaptık. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Size biraz Şırnak'ı da göstermek istedim fakat burada da gördüğünüz gibi Şırnak'ın tamamı TOKİ tarafından yeniden yapılmış. Yani Şırnak'ın içinde, il merkezinde görecek tarihi hiçbir yapı kalmamış maalesef. Şırnak'ın asıl önemli yeri Cizre'dir. Asıl tarihi yerler Cizre'dedir diyorlar. Ben Cizre'ye gitme niyetiyle gelmedim buraya fakat bakacağım, bilmiyorum, belki de giderim. Siirt üzerinden Batman'a gidecektim. Bir sonraki videoda ne tarafa gittiğimi de zaten göreceksiniz. Tekrardan videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Eğer beni gezilerimde maddi olarak da desteklemek isterseniz abone ol butonunun yan tarafında bir katıl butonu göreceksiniz. Onun içindeki seçeneklerle birlikte gezilerimi daha uzun süreli ve daha keyifli hale getirmeme destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize minnettarım. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.